Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum, bağrıma basıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bugün Beyağaç'ta böyle muazzam bir coşkuyla, böyle samimi bir şekilde karşıladınız, bağrınıza bastınız. Allah sizlerden razı olsun. Biz de sizleri bağrımıza basıyoruz. Cenab-ı Allah inşallah Sezai Başkanımızın öncülüğünde Beyağaç'a en hayırlı hizmetleri yapmayı nasip eylesin. Sizlerin bu sevgisine, bu güvenine, bu teveccühüne layık olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Tabii ki tüm Beyağaçlılara, hepinize, hanımıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla her birinize hem bugünkü bu muazzam karşılamadan dolayı hem de aynı zamanda otuz bir Mart seçimlerinde Yeniden Refah Partimize, kıymetli başkanımıza vermiş olduğunuz destekten dolayı en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Bu vesileyle değerli belediye başkanımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Bir kez daha hayırlı olsun diyorum. Cenab-ı Allah en hayırlı hizmetleri nasip eylesin. Yüz aklığı versin, muvaffakiyetler versin. Cenab-ı Allah yar ve yardımcısı olsun. Kendisinin çok efsane hizmetleri inşallah bu görev süresinde gerçekleştireceğine inanıyoruz. İnşallah Beyağaçlılara layık oldukları hizmeti getirecek ve Beyağacımızı da layık olduğu yere taşıyacaktır Allah'ın izniyle. Tabii ki değerli il başkanımız var, kıymetli genel başkan yardımcımız var, M K Y K üyelerimiz var, Denizli Teşkilatımız, Beyağaç İlçe Başkanımız, Beyağaç Teşkilatımız, onlara da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. İnşallah bu buluşmamızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Milli Görüş Belediyeciliği, ahlaklı belediyecilik Beyağaç'a hayırlı ve mübarek olsun diyorum. Milli Görüş Belediyeciliği demek her şeyden önce hizmet belediyeciliği demektir. seksen dokuzda doksan dörtte biz Milli Görüş olarak belediyeleri aldık. Şehirler çöp, çamur ve çukurla anılıyordu. Türkiye'nin en gelişmiş şehri İstanbul'da bile çöpten, çamurdan, çukurdan geçilmiyordu. Bu sorunlar ortadan kaldırıldı. Şehirlerde su yoktu. İstanbul'da dahi musluklardan su akmıyordu. Su sorunu ortadan kaldırıldı. Bununla beraber altyapı ve üst yapı hizmetleri, ulaşıma yönelik hizmetler, Daha önceki belediyeler döneminde yapılan maliyetin üçte birine, dörtte birine, beşte birine mal ederek bu hizmetler gerçekleştirildi. Çevre düzenlemeleri, parklar, bahçeler en mükemmel şekilde yapıldı. Bununla beraber sosyal yardımlar, toplu sünnet şölenleri, aşevleri, iftar çadırları ve aynı zamanda vatandaşa belediyenin kapılarını açan beyaz masa uygulaması. Bunların hepsi ilk defa Milli Görüş Belediyeciliği ile hayat buldu. Dolayısıyla Milli Görüş Belediyeciliği demek, yeniden Refah Belediyeciliği demek, hizmet belediyeciliği demektir. En hayırlı hizmetleri, Beyağaç'ın layık olduğu hizmetleri inşallah Milli Görüş Belediyeciliği ile sizlerle kavuşturacağız. Aynı zamanda Milli Görüş Belediyeciliği adalet demektir. Yani hiç kimseye ayrım gözetmeksizin adil bir şekilde hizmet götürmek. Sen bana oy vermedin, öyleyse ne halin varsa gör değil. Oy vermiş olsa da olmasa da hangi görüşten, hangi kesimden olursa olsun o insanımıza hizmeti götürmek ve adaletin bir diğer şubesi de ehliyet ve liyakat demek. Akrabamı, yandaşımı, partilimi işe yerleştireyim, göreve getireyim. Hayır. Kim layıksa, kim ehliyetliyse görevler ona verilecek, işe onlar girecekler. Adaletli belediyecilik. Milli Görüş Belediyeciliği bereket demektir. Milli Görüş Belediyesi'nde borç olmaz, borç faizi olmaz. Bu rant belediyeciliğiyle yirmi seneden beri belediyeleri boğazına kadar borca batırmışlar. Biz inşallah bu borç, bu borçları kapatacağımız gibi belediyenin kasasına fazladan para da koyacağız ve asla ve asla borçlanmayacağız. İnşallah dediğim gibi borçlanmayı bırakın, mevcut borçları da kapatıp temizleyeceğiz. Milli Görüş Belediyeciliği bereket demektir. Milli Görüş Belediyeciliği önce ahlak ve maneviyat demektir. Ne demek istiyorum? Milli Görüşçü belediyede rüşvet olmaz, adam kayırma olmaz, torpil olmaz, hırsızlık olmaz, yolsuzluk olmaz. Bunların hiçbirisi belediyemizin kapısından içeriye girmeyecek. Ahlaklı belediyecilik demek, milli görüş belediyeciliği demek bu demektir.
Bakınız, bizim Diyarbakır'da bir belediye başkanımız doksan dörtten doksan dokuza kadar belediye başkanlığı yaptı. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde Refah Partisi'nden belediye başkanı olmadan önce seyyar satıcılık yapıyordu, çorap satıyordu. beş sene belediye başkanlığı yaptı. doksan dokuzda belediye başkanlığını kaybetti. üç gün sonra baktılar yine kaldığı yerden çorap satmaya, seyyar satıcılık yapmaya devam ediyor. Ne demek bu? Bu beş sene boyunca devletin, milletin, belediyenin bir kuruşuna dahi göz dikmemiş demektir. İşte ahlaklı belediyecilik, milli görüş belediyeciliği bu. Hizmet belediyeciliği, adalet, bereket ve aynı zamanda da önce ahlak ve maneviyat. İnşallah bu doğrultuda Beyağaç Belediye'mizi de yöneteceğiz ve biraz evvel söylediğim gibi siz Beyağaçlıların bu desteğini, bu teveccühünü, bu güvenini inşallah Allah'ın izniyle boşa çıkartmayacağız. Beyağaç'ı layık olduğu yere yeniden refahla, milli görüşle hep birlikte taşıyacağız inşallah.
Beyağaç seninle gurur duyuyor. Beyağaç seninle gurur duyuyor. Beyağaç seninle gurur duyuyor.
Tabii burada değerli belediye başkanımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Bu organizasyon dolayısıyla kendisine ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Teşkilat mensuplarımıza, il başkanımıza, genel başkan yardımcımıza bir kez daha teşekkürler ediyorum. Ve siz değerli Beyağaçlılara bizleri bu sıcak havaya rağmen yalnız bırakmadığınız için, en samimi bir şekilde karşılayıp bağrınıza bastığınız için teşekkürler ediyoruz. Biz de sizi seviyoruz. İnşallah sizlere en güzel hizmetlerle bu sevgimizi göstereceğiz, ispat edeceğiz. Toplantımız hayırlı olsun, buluşmamız hayırlı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.